Merhaba arkadaşlar. Biz bugün süpermarket oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, marketimize hoş geldiniz. Müşterilerimiz de gelmiş, sırada bekliyorlar. Efe'cim çabuk kasaya.
Polis abi, polis abla gelmiş.
Evet.
Abi diyordum.
<laughs> Olabilir, yanlışlıkla olabilir. Müşterilerimiz sırada. Çabuk acele et, acele et.
Tata ediyorum, ediyorum.
Müşterilerimiz sabırsızlanıyorlar.
Cin cin. Bastım, bastım. Şunu aldım. Bastım, bastım. Bastım, bastım. Oldu.
Evet, sıradaki abimiz.
Şimdi bastım, bastım.
Hoş geldiniz abicim, abicim. Neler aldınız öyle? Hmm. Yine bekleriz, güle güle.
Bilmiyorum. Gün bitti.
Aa, ne çabuk. Hı?
<laughs>
Ne çabuk. Şimdi kapatıyor muyuz?
Yok.
Heh.
Eşya alacağım.
He, şimdi markete malzeme alıyoruz. Hmm, neler alıyorsun?
Şey, elma ve şey, ay el, e, elma, portakal ve tabii ki de olmaz olması iki liralık şekerler ve olmaz olması üç liralık bisküviler.
Heh. Hı. Heh. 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 Ha, hemen gelecek mi peki mallarımız?
Hayır.
Aa, neden?
Öyle.
Aa, şimdi kapatıyor muyuz?
Kap açtık.
Açtık mı? E ne çabuk sabah oldu. <laughs> He? Müşteriler doluşmaya başladılar. Aman Allah'ım.
<laughs>
Çok iş yapmaya başladık.
Sen burayı bilmiyor musun?
Hayır.
Bizim dükkanımız hep açık olur.
Hmm.
Hep
Bak bu abla daha önce gelmişti, bunu hatırladım. Demek ki bizden memnun kalmış tekrar geldiğine göre.
hayır bu
Güle güle ablacığım, güle güle, yine bekleriz.
hayır ikiz. Bak ikiz geldi.
Aa,
Bak ikiz geldi.
abiler mi ikiz?
Evet.
Hmm.
Üçü.
Aa evet. Aa, üç tane oldular.
Vallahi üç.
Bunlar üç yüz.
Üçüz bunlar.
Aha, hoş geldiniz üç yüz abiler.
<laughs> Allah.
Bunlar ne alırsa üç tane alırlar herhalde, değil mi?
Bir, bir tane.
Aa, yo, gitti birisi. Herkes ayrı ayrı alışveriş yapmış.
Hayır.
Hı.
Bunlar, bunlar kendilerini tanımıyorlar.
Ha, üç yüz olduklarından haberi yok mu bunların?
Yok.
<laughs> E nasıl aynı giyinmişler, nasıl denk gelmiş?
Bilmiyorum valla.
Allah Allah. Biz bunlara üç yüz olduklarını söyleyelim bence.
<laughs>
Olur mu? Hı?
Olur.
Haydi tamam, bir dahaki geldiklerinde söyleyelim. Hmm. Güle güle abicim, yine bekleriz.
Aa bak bu da gelmiş. Daha sıfır. Tam verdi.
Evet, bu da gel, bu abi de gelmişti. Hoş geldiniz.
Evet, para üstü veriyoruz şimdi. Ne oldu?
İkiz.
Aa evet, ikiz ablalar.
Ama yine, yine tanımıyorlar birbirini.
Gerçekten mi? Aa, nasıl denk geliyor böyle?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Çok inanılmaz.
Evet.
Oo, bu nasıl oluyor? Ya.
İkiz ablalar da gitti. Hı, hadi bakalım.
Lan ne ne ne?
Aa, fazla para verdi.
Hayır hayır.
Eyvah abicim, buraya gel.
Hayır bırakın.
Buraya gel, fazla para verdik.
Hayır hayır.
Hayır gidemezsin. Paranın üstünü ver bize.
Hayır hayır.
Gidemezsin.
Hayır.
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 Aa, iflas ederiz.
Hayır.
Paranın üstünü istiyoruz.
Hayır.
Çabuk çabuk.
Hayır. Hayır.
Hayır, yanlışlıkla verdik.
Hayır. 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 Hayır.
Aa, gidiyor.
Hayır. Yapmayın bir daha.
Aa, kayboldu.
Aa! Kayboldu abla.
Hii.
Kaybolacak mı? Bir bakalım.
Heh.
Abla.
Aa, o da kayboldu.
Kayboldu.
Çabuk çabuk dükkana gidelim. Çabuk.
Evet.
Diğer müşterileri kaçırmayalım.
Evet.
Aa, fazla para verdik.
Oh.
Paranın üstünde vermedi abi. Aşk olsun abi.
Evet. Oh.
Hii, İkiz gelmiş.
İkiz.
Aa, yine ikiz gelmiş.
Ay. Yanlış söyledim. İkiz dedim. <laughs> İkiz.
<laughs>
İkiz. İkiz.
Evet, ikiz. Bunların da mı haberi yok yoksa?
Yok.
Allah Allah.
Bunların da haberi yok.
Hey Allah'ım be. Hı. Hadi bakın.
Az önceki abi.
Heh. Aa, paranın üstünü vermeyen abime.
Evet. Evet.
Gerçekten yine mi geldi yoksa?
Yine geldi.
Hey Allah'ım. Bu sefer eksik para mı versek acaba?
Yok.
Polis abla geldi. He?
Aa tam nerede?
Aa evet. Güle güle polis abla, yine bekleriz.
Eksik mi versek?
He?
Eksik.
Bence tam verelim. Neyse hadi, o para gitti artık. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok artık.
Evet. Hmm. Güle güle abicim. Güle güle, yine bekleriz. İkiz ablalardan bir tanesi değil miydi bu?
Evet.
Diğer ikizi nerede, gelmemiş?
Bilmiyorum.
Ah.
Tanımıyorlar ki kendilerini.
Allah Allah. Ee, seviye atladık şimdi, süper.
Evet. Seviye atladık.
Hmm. Hadi bakalım. Heh.
Seviye altı olduk.
Öyle mi? Ee, çok iyi bir şey, değil mi?
Evet.
Marketimiz yavaş yavaş büyüyor o zaman.
Evet.
He. İkiz abilerden bir tanesi geldi. O, bunlar üçüzdü değil mi? Bu üçüzdü.
Evet. Bu üç yüz.
Evet, hatırladım. Evet.
Bu üç yüzdü.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bu üç yüzdü.
Evet, üçüz. Diğerleri gelmemiş.
Evet. Yine para vermeyen abi.
Aa, bu iyi alıştı. He?
<laughs>
Acaba yine fazla para veririz diye mi geliyor? Ne dersin?
Bilmiyorum.
Olabilir mi?
Yine.
Yine mi fazla para verdin yoksa?
Yok yok.
He?
üç yüz.
He, hadi bakalım. Ha, evet.
Yine üç yüzden birisi.
Evet. Hoş geldiniz.
Bunlar beş, beş, Bunlar şey oldu.
Heh.
Beş ne, e, ne desem?
Heh.
Beş iş.
beş yüz. <laughs>
Beş iş. Aa bak geliyor.
Aa, yine fazla para verdik.
Aa, gitmeyin.
İnanmıyorum. Çabuk dönün. Çabuk, fazla para verdik.
Dönün çabuk.
Paranın üstünü alabilir miyiz ablacığım?
Aa, gitmeyin.
Ablacığım yanlışlık oldu lütfen.
Gitmeyin ablacığım, gitmeyin.
Lütfen. Aa, iflas ederiz yoksa.
Ay gitmeyin.
Gitme.
Gitmeyin.
Aa, lütfen.
Gitme.
Ablacığım ne olur ablacığım.
Dodo.
Paranın üstünü ver bize.
Gitme.
Eyvah, patrona ne diyeceğiz biz?
Gitme. Aa, gitme.
Ne diyeceğiz patrona? Ablacığım lütfen bizden kesilir bak.
Gitme.
Lütfen gitme.
Gitme.
Aa, hiç dinlemiyor.
Gitme.
Ablacığım aşk olsun. Lütfen. Paranın üstünü iade eder misiniz?
Gitme. Ya gitme.
Fazla para verdik, yapmayın böyle.
Da.
Aa, kayboldu, yine kayboldu.
Kayboldu ya.
İnanmıyorum, yine para gitti.
Yine kayboldu.
Yine para gitti.
Evet.
Seni kasada tutmayacağım artık. Fazla fazla veriyorsun müşterilere.
<laughs> Ama sen söylüyorsun var diye.
Aa. <laughs> Ben mi?
Evet.
E şimdi fazla kasadan eksik çıkınca benim vermem lazım.
Aa evet.
Ya patrona ne diyeceğiz yoksa?
<laughs> Aa başka bir şey kalmamış. Ha malzemeler kalmamış hiç.
Eyvah, ne yapacağız peki? E, sipariş vermiştin, ne oldu? Mallar gelmedi.
E, dolandırıldılar.
Ha, gerçekten eyvah eyvah. Biz patrona ne diyeceğiz?
E,
He?
ne diyeceğiz?
Ne diyeceğiz?
Yapamadık diyeceğiz.
Eyvah, bu iş beceremedik mi yoksa?
Evet.
Hı?
Evet beceremedik.
Ha. O zaman istifamızı verelim akşama, ne dersin?
Olur.
Olur mu? Hadi bakalım. Şimdi yeni mallar mı alıyorsun?
Alıyorum çünkü orada dolandırdılar. Olmadı.
Ne oldu? Para mı yetmedi?
Para yok. Aha.
İşte fazla para verirsen böyle olur. Şimdi hiçbir şey alamadık mı?
Aldık.
Aldık mı? Geldim peki?
Gelmedi.
Gelmedi.
Yine.
Hiç müşterimiz de kalmadı.
Neyse bekleyelim.
Hadi bekliyoruz bakalım. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Aa, geldi, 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 geldi.
Geldi geldi.
Hemen yerleştirelim.
O bizim eskiden aldıklarımız geldi.
Ha, evet, diğerlerine para yetmedi ama değil mi?
Yetti.
Yetti mi? Aldın mı bir şeyler?
İki, üç kutu, bin kutu aldım.
Hı. Bin kutu.
Bin kutu.
O kadar iş yapmadık canım, bin kutu alacak kadar.
Bin kutu aldım.
He?
Bu arada bizim şeyimizin adını değiştirdim ben.
Heh. Neyi? Ne yaptın?
Marketimizin adını Efe Market koydum.
Öyle mi? Aa.
Efe Market.
Tamam. Efe Market'e hoş geldiniz.
Efe Market. En iyi market.
<laughs> Efe Market en iyi market.
Oh.
Çok güzel oldu bu. <laughs> <laughs> Bence bu slogan tutar.
<laughs>
He? Ne dersin?
Tutmaz.
Tutar.
Çünkü bizim şeyimiz hem zenginler geliyor, hem e, hem inşaatçılar geliyor, hem yaramazlar geliyor, hem e, kolyeliler geliyor, hem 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 polisler geliyor, hem e, hem hem,
Hı. Evet. Ay çabuk, sırada insanlar bekliyorlar, kasadalar, acele et. Evet. Halkın rahatça alışveriş yaptığı bir market bizimkisi.
hem sen geliyorsun, hem de sen geliyorsun.
Evet.
Arkadaşlar şey dükkan boş, şey dükkan kapat dükkanı kapatınca biz şey biz birlikte şey teyzem geliyor bu, bu markete.
Hı. Hı.
Orada konuşuyoruz açık olana kadar.
Tamam. Evet. Bunları da yerleştirdik.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Marketimizi büyütmemiz için like atmanızı ve abone olmanızı bekliyoruz. Destek olursanız çok seviniriz.
Evet.
Marketimizi büyütüp genişletelim bakalım arkadaşlar. Yeni yeni mallar koyalım.
Arkadaş
Çeşitlerimiz çok olsun. Ne dersiniz?
buraya ürünler de ay şey böyle şeyler daha çok alabiliriz.
Evet, evet. Desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi sırada bekliyorlar. Hı. Yeşilli abla mı?
İnşallah.
Evet, bir tane almış sanırım, değil mi?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ve sizi çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.